Sanki bir rüyanın içinden sıyrılıp çıkmışım. Çarşafın buruşuk beyazlığından soğuk fayanslara düşmüşüm. Varlık harmanında bir saman çöpüyüm. Karanlık, aydınlık. İkisi de misafir odasında eşit. Savuruyorlar tozları dört yana. Bırak savursunlar. Tertemiz ederler odayı yeni sürprizler için. O kadar çok misafir ağırladım ki artık hepsi ben oldu. Kuzgun kanadında uçan özlem, mercan diplerinde yaşayan pişmanlık, kaktüs dikeninde saklanan yalnızlık. Yalnızlık demişken topraklı kabuğu ve şekilsiz gövdesi rutini dayatıyor. Dünden bağımsız, iki alem ortasında ılık bir yosun hışırtısı. Kahvemi aynı fincandan içiyor, aynı pencereden, aynı bulutları seyrediyorum. Taşın altındaki nem, yaprağın damarındaki titreyişi. Ey beni sınayan, vaha sanıp koştuğum sera. Böbreklerim, A tipi melankoli deposu. Karaciğerim, yalnızlık alkolüyle sirozlu. Yorma beni, yorma. Ben o eski ben değilim. Yorma beni, yorma. Ben o eski ben değilim.